Baba malı. 7 kişi istiyor şimdi hepsi para.
He.
Ben yok diyorum.
Kaç katı?
Gel. 7.
7 kat mı?
7 kardeş bir ev çatılı.
Ha, sen içindesin. Tabii kimin adına?
Baba öldü.
Baba sağ mı? Tamam, imza olmadan kadar hiçbir şey yapamaz. İmza da verdi, ev benim.
Ana var, ana istese satamaz mı?
Ha ana. Sen anayı kaldı değil, bu boş kartı doldur.
Olmuyor, olmuyor. Şimdi kardeşler istese satabiliyor.
<laughs> Lan sen var ya.
Anne de mirasçı gözüküyor. Annenin üzerine değil de babanın üzerineydi. Anne mirasçı o da hiçbir şey yapamıyor.
Tamam. He.
Hepsi imza toplasa bir satma yetkileri var kardeşlerin.
Oğlum satma, sen al.
Nasıl alayım? Ya bir tane ekmek alıyorum zor.
Sen kaç paraydı?
Evi nasıl alayım?
Bahçeli mi? Kaç kare metre bahçeli?
150 metre.
E tamam güzel. Kaç paraydı?
500 milyar.
E tamam de ki ben günahım 200 milyar. Adam başı kaç kuruş ver? Tapuyu al.
Nerede 200 milyar? 100 milyar banka veriyor bana.
Kardeşler ne iş yapıyor?
100.
Orada evleri var mı?
İhracat, ithalat holdingleri var.
E ama
Kızmıyorlar hepsi lanet olsun. Biri mokocu, biri kokocu.
ona sana baksınlar oğlum. Valla kardeş kardeşe vermez oğlum.
Valla vermez.
Valla vermez. Geberirse de acıkta vermezler.
100 milyar banka bana kredi veriyor. Kızlara vereceğim 3 hisse. 3 hisseyi alacağım. Bir annemin hissesi bir de benim. Onlar hırımı yiyecek o zaman.
Oğlum kredi altına girme.
Gideceğim mecbur.
Kaç para veriyor kredi?
100 milyar veriyor, 200 milyar ödeyeceğim.
100 milyara 200 milyar. Çok değil mi?
Sen bir trilyon para kredi çekeceksin.
He.
E bir trilyon o zaman 2 trilyon üstüne oturursun.
1 trilyon değil ya. 100 lira 100 lira.
100 milyar.
Ha 100 milyar. 100 milyar, 100 milyon da faizi var.
Kaç sene?
Ben öyle diyorum işte 10 sene. Ama onu düşürürsem hayır.
Çok para ya.
E sen 100 milyon niye çekeceksin ki?
İşte kızlara vereceğim. Dedik ya konumuz bu ev.
Kaç kardeşsin siz?
7 yine sordu.
Ha 7. E kaç erkek?
4 oğlan 3 kız.
Ha kız boş. Üç kız.
Sizde vermiyor Kürtlerde sizde yok değil mi?
He, sen nerelisin?
Kızlar yok. Tunceli.
Ha Tunceli iyi sana ben.
Değil mi?
Ha, Tunceli'yi seviyorum ben, iyisin. He doğru, bizimkiler vermiyor, bunlar veriyorlar.
Bu abi kirada mı oturuyor?
He ben de kirada.
Nerede?
Burada.
Yan tarafta.
Yan tarafta.
İkinci kat mı?
Ha dördüncü kata oturuyorum.
Kaç para kira? Bizim orada derede 2 milyar yaptılar.
Bu kirayı söylemiyor Engin abi niye?
Dere 2 milyar, 1 milyardan 2 milyar yaptılar şimdi.
Allah orada getirsin ona.
Engin abi.
Ne olmuş ki ya?
Engin abi. Bu kirayı söylemiyor. Sorsan niye söylemiyormuş?
2,5.
2,5 yapıyorlar he.
Senin 2,5.
Yok. 3,5.
Hadi ya.
Ha?
Yok ya sallıyor ya.
Sen onu boş ver onu.
1 lira veriyor 1 lira.
Sen
Engin abi 1 lira veriyor.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ona iki şey söyleme.
Kardeşler topla dedi ki bana 100 bin kredi çektim. Gel halaşalım. Evi bana verin. Sizi durumlarınız iyidir. Ben de günah anlaşıyor. Ne olacak kardeş ya, ben olsam ben diyeceğim sana bir şey almıyorum.
Valla demezsin.
Kardeşim senin durumun güzeldir.
He. Ben de ben gideyim diyor geliyor.
Anne halleder oğlum.
He.
Sen anne.